AKP'li Mahir Ünal'ın bizi mahvettiniz diyen çiftçiye cep telefonu ne marka diye sorması. Ya da mecliste insanlar yiyecek ekmek bulamıyor diyen milletvekiline oradan iktidar milletvekillerinden birinin boğazlarından ekmek geçiyor ya diye yaklaşımının ortaya koyduğu terbiyesizlik ve fütursuzluk içinde kendileri de oy verenleri demiyorum, taraftarları da, oy verenleri bir tarafa koyarım, taraftarları da büyük bir akıl sapkınlığı içerisinde koca bir memleketin ekonomisinin çöküşüne alkış tutuyorlar. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır Selçuk?
<clears throat> Yani ne diyeyim Çetin? Sinirleniyoruz çok. Yani düğümleniyoruz artık. Sinirlenmiyoruz da düğümleniyoruz aslına bakarsan. Söyleyecek çok fazla şey var da artık söylemek istemiyorum ben ya. Yemin ediyorum yani o kadar rahatsız oluyorum ki. Mesela Türkiye'de 100 çiftçiden 22'si son 8 yıl içerisinde tarımı bırakmış, üretimi bırakmış. 35 yaş altı olanlar köyü terk etmişler, şehre ucuz iş gücü olmuşlar Çetin. Ucuz iş gücü. Diğerlerine bakıyorsun, yaşlılar artık iş göremez hale gelmiş, tarlalarına bakamıyorlar. Borçlarını ödeyemiyorlar, tarlalar icralık hale gelmiş. Son 8 yıl içerisinde. Yani o CHP zihniyetinin olduğu dönemde falan değil. Bir başka örnek verelim. Eurostat'ın araştırmasına göre, bunu konuşuyorduk daha önce, bir kez daha yapıldı bu yakın zaman araştırması. Türkiye'de asgari ücret Bulgaristan hariç tüm Avrupa ülkelerinden daha düşük seviyede. Bir başka veriyi paylaşayım seninle. Şöyle. Ya bunların hepsini bugün toparladım. Bir ülkede bu kadar <laughs> olumsuz gelişme bir günde gelişir mi ya? Her gün böyle onlarca haber okuyorum. İstanbul Sanayi Odası verilerine göre ihracat endeksi 49.9 seviyesine gerilemiş. Bunu veren ekonomi sitesi diyor ki ya iyi bir şey, 50'ye yakın olması iyi bir şey diyor. %50'den bahsetmiyoruz. 50 puandan bahsediyoruz. 50 puanın altı çok kötü demek, 50 puanın üstü de kötü demek. 100'ü geçtiği zaman iyi oluyor. Ama ya bu kadar riyakarca, çok üzülerek söylüyorum, bu kadar riyakarca değerlendirmeler yapılarak hala her şey harikaymış gibi gösterilmeye çalışılıyor. Türkiye Bankalar Birliği verilerine göre büyük ölçekli firmalar 2019 ile Aralık 2020 tarihleri arasında 30.4 milyar liralık borcunu, banka borcunu yapılandırmış Çetin.
30.4 milyar lira.
Bu arada.
Şaka maka değil. Efendim?
Bunlar büyükler bir de. Daha KOBİ'lere gel.
Tabii tabii büyükler. Küçüklere baktığın zaman onlar direkt kapatıyor zaten biliyorsun. 273 firma günlük olarak kapanıyor. 100 binden fazla esnaf kapatmış, kepenk indirmiş. Bütün dostlara, buradan bizi izleyenlere, sevenlere, sevmeyenlere fark etmez. Bizi sevmek zorunda değiller. Hangi memlekette bulunuyorlarsa bir zahmet kalkıp şöyle bir en işlek caddeleri gezmelerini rica edeceğim. Kaç tane dükkan kapanmış? Kaç tane esnaf kepenk indirmiş? Ya öyle rezilce yapılıyor ki bir takım şeyler. Çok üzülerek söylüyorum ama bu bir gerçek. AVM'ler açılıyor. Zincir marketler açılıyor. Discount marketler açılıyor. Esnaf kapatılıyor. Toptancı aracıya laf söyleniyor. Bazı hortumcu toptancılar milletin fındığından ayçiçeğine kadar bedavaya alıyorlar çiftçiden, zarar ettiriyorlar. Sonra istedikleri gibi fiyat belirliyorlar. Bunlara dokunulmuyor ama patates satan esnafın dükkanı basılıyor. 5 tane müteahhitin ana para dahil bütün vergileri siliniyor. Ama millete gelince bak %90 vergi indirimi yapıyoruz, yapılandırma yapıyoruz diyorlar. Gidiyorsun abi %90 indirim mi yap diyorsun. O diyor şeyden, faizin faizinden %90 indirim yapıyoruz biz diyor.
Keş ödersen var. Şimdi keş öden zaten kötü niyetli.
Yok. Yok.
Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Onu bile hayır, şunu sor.
Keş ödeyene de yok. Keş ödeyene de yok.
Adamın cebinde parası var ve vergiye yapılandırmaya gelip keş ödüyorsa ya kardeşim sen kötü niyetlisin bile demiyor. Diğeri de zaten taksitlendirip ödeyemiyor.
Velhasıl işin özeti şu abi. Tamamen çifte standartlar ülkesi haline gelmiş durumdayız. Hiç kimse kusura bakmasın. Bizim bu söylediklerimiz yalansa çıksınlar desinler ki bu adamlar müfteri, yalan söylüyor desinler. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediğinin tersine kendi bütçe dairesinin araştırmasına göre firmalar kapanıyor. Kendi TÜİK araştırmasına göre, kendisine bağlı TÜİK'in araştırmasına göre en iyi ihtimal genişletilmiş işsizlik %30'a dayanmış durumda. Yine TÜİK'in araştırmasına göre genç işsizlik %26'ların altına düşmüyor. Gerçekçi değil bu veriler bu arada. Kimse kusura bakmasın. Gerçekçi olmayan veriler iyimser olarak tutulan defterlere rağmen rakamlar düşmüyor kardeşim.
O zaman ben sadece şunu söylüyorum. Ya sen hala bu hayal dünyasına, bu rüyaya inanmak istiyorsan inan da senin rüyan bana da zarar veriyor be kardeşim.
Ya. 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 Ya en büyük problem bu. Zaten hani mesela isim isim fatura ödesek sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Selçuk böyle demişti. Bunu da alkışlamıştı. Faturayı Selçuk'a keselim falan gibi bir durum yok. Veya işte Çetin bu konuda yapılan bir yanlışı alkışlamıştı. O zaman faturanın işte 83 milyonda şu kadarını Çetin'e keselim falan gibi bir durum yok. 83 milyona bölünüyor. Eşit olarak alkışlayan da, uyaran da, bu konudan bir haber olan da herkes birlikte ödüyoruz. Millet olmanın gereği de budur ama kardeşim sürekli o zaman ortaya konulan yanlışlara da bir kulak ver. Anlatabiliyor muyum? Yani ya hep beraber ödüyorsak en azından bir kulak ver. Yani bak esnaf meselesini gündeme aldım.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bunu lütfen abi.
Borçları birlikte ödüyoruz da gelirleri niye birlikte paylaşmıyoruz o zaman? Abi bunu olumlama Çetin, bunu olumlama.
Olmaz.
Yani bu tamam ödeyelim de yok, niye ödüyorum abi? Ya kimse kusura bakmasın. Şimdi vergide eşitlik ilkesi varsa, müteahhitin vergisi siliniyorsa benim de vergim silinecek.
Selçuk daha bir şey söyleyeyim.
Vergide gelirde eşitlik ilkesi varsa, sosyal adalet varsa müteahhit tek başına kazanmayacak. Hep birlikte kazanacağız.
Sana daha tehlikeli bir şey söyleyeyim mi? Aslında düz mantıkla baktığında geliri de paylaştırmıyoruz. Bak.
Paylaştırmıyoruz zaten.
Daha tehlikeli bir şey söyleyeceğim. Biz müteahhitlere de gelir falan vermiyoruz. Şunu anlatmaya çalışacağım. Bak söylediğimde çok ürkeceğine eminim. Şimdi bundan şu çıkar abi. Bir ülke firma gibi düşünelim. Bir yılın içerisinde alıyor, satıyor, üretiyor, bir şey yapıyor, bir değer üretiyor, değil mi? Şimdi bugün biz nasıl anlıyoruz? İşte giderleri bütün %99'a veriyoruz. Gelirleri de %1'in içerisinde paylaştırıyoruz gibi algılıyoruz. Daha tehlikeli bir durumdayız. Çünkü ortada artıya çıkmış bir ekonomi yok. Yani aslında bugün o ballı kaymaklı diye senin nitelendirdiğin, benim de çok hoşuma giden o tanımladığımız kesime de gelir falan paylaştırmıyoruz. Daha ürkütücü bir şey var. Gelecekteki olası gelirlerimizi paylaştırıyoruz onlara. Bak bu çok daha riskli. Diğeri paylaşımda adaletsizliğe girer. Mevcut sistem torunlarımızdan çalmaya girer. Hani diyelim ki bugün haksız bir paylaşım var. İşte 3-5 kişiye bu işler paylaştırılıyor, ortadaki artı. Biz de bundan yakınıyoruz durumu yok. Ekonomi ekside. Ekside olduğu için paylaştıracaklarına, yani o mutlu azınlığa gelecekteki gelirleri veriyorlar. Bugünün giderleri, yani giderini bugüne yazıp gelecekteki olası gelirleri o 3-5 kişiye, kısıtlı sayıdaki kişiye dağıtıyorlar. Bak bu paylaşım adaletsizliğinden çok daha tehlikeli bir durum. Yarın öbür gün, bugün bu işe alkış tutanlar dahil, herkesin yaşı oranında fark eder. Gelecekte çocuğunun ya da torununun yakana yapışıp hesap sorması anlamına geliyor. Çünkü be birader, sen bugün çocuğunun ya da torununun parasını çalıyorsun ya. Çalıyorsun, çalıyorsun. Çünkü ortada artı veren bir ekonomi yok. Artı veren olsa senin dediğine gelir. Haksız bir paylaşım var diye bakabiliriz. Keşke haksız bir paylaşım olsa. Keşke bugün sadece biz kaybediyor olsak. Gelecekteki gelirler paylaştırıldığı için giderleri yazıp gelirlerden yoksun bir nesil yaratıyorlar.